Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kanalımın ilk videosundayız. Eyes oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Normal modda oynayacağız arkadaşlar. Eğer isterseniz bu zor modda da oynamaya çalışırım, yani bitirmeye çalışırım. 113 altınımız var. Bu yaratığı asmak için 300'e ihtiyacımız var. Yani isteseniz o yaratığı da asarım ben. Sıkıntı yok yani. Oyunumuza geçelim. Hızlıdan bitireceğim aga, hızlı hızlı. Oyunu zaten bilmeyen yoktur büyük ihtimalle. Bilmeyen varsa 20 tane bu şeylerden toplayacağız işte, bu gördüğünüz şeylerden. At bakalım birader. Buradan 4 tane var. Başka yok mu? Göz var bir tane de. Bunu da alalım. Bununla da yaratığı falan bakmaya, yaratık nerede olduğunu görüyorsunuz bunlarla. Oyun sesini de biraz açayım. Yaratık gelince duyalım yani. Zaten yaratık gelince her yer dağılıyor. Bileceğiz yani gelince. Geldi bak. Buradan hiçbir şey çıkmayacak büyük ihtimalle, çıkmadı da. Yaratık nereye gitmiş olabilir? Üst katta, ben hızlıdan alt kata ineyim. Şöyle güzel bir şekilde indik, tamam. Burada da bir fazlalıkla alalım bunlardan. Büyük ihtimalle ona çattırırız burada. Üst katta çok fazla oluyor. Yani bu iki katta daha fazla dolanıyor. Orta katta çok daha fazla dolanmıyor yani. Ancak beni görünce gelebiliyor. Onu da söylemiş olayım yani. Buraya gelince böyle ses çıkıyor niyeyse, ben de anlamış değilim yani. Geldi lan. Gitti mi lan acaba? Gitti galiba. Tamam, gitmiş. En fazla 3 katta dolanıyor niyeyse. Çünkü bayağı bir var orada. Üst kata çıkmazsak yani oyunu bitiremeyiz. Buradan zaten üste çıkılıyor. Ha, burada da bir tane falan versen çok güzel olur da yok. Şimdi 5 tane yaratığı görme hakkımız var.
Üst kata çıktı. Ben de gideyim. Orta kata. Orada saklanayım diyeceğim de. Şimdi o aşağı düştüğünde ben de üste çıkacağım. Düşüyor galiba. Evet, indi indi. Bunu alalım. Oraya gidelim mi? Ben oraya gitmeyeceğim. Full burada çıkıyor bende yani. Buraya gidiyorum, alıyorum, bitiyor gidiyor işte ya. Çok da uzatmaya ihtiyaç yok. Yani maksimum 6 dakikaya falan bitirdiğim olmuştu bu oyunu ama bu sefer birazcık uzun çekecek gibi görünüyor. Burada bir tane çıktı. Aga bir tane mi kaldı? Tamam, bitti o zaman. Bitti. Sol tarafa gitsem bitiyor, tamam. Burada da zaten verir büyük ihtimalle, aynen. Bitti. Bunu da alalım. Bakalım nerede arkadaşlar çıkıyor. Tam da burada. Ben nereden gelmiştim? Sağdan mı sol? Solda. Büyük ihtimalle şu ya, ışık çünkü orada sönüp yanıyor. Bayağı bir yakın. Fakat tam orta katta. Oğlum ben buradan gelmemiştim ki ya. Aga buraya geliyor. Bilemem. Aga uzatıyor ya. 5 dakika olmuş daha. Ama bitirdik de gidemiyoruz işte. Karı izin vermiyor. Ben burada beklerim aga. 40 saniye beklerim ben burada. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gördüğünüz gibi. Lap aşağı katta koş. Koş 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 koş. En alt katta. Kastık, tamam kastık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik. Zor modda bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut 10 like gelirse arkadaşlar zor modda da bitireceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.